Sizlerle birlikte tabii ki de Acecraft oynuyoruz. Oyunun ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Sadece reklamlardan gördüm. Yüklenmesini bekliyoruz. Duyduğuma göre Tom ve Jerry güncellemesi gelmiş. İşbirliği yani. Ee, doksan dokuz. Hadi. Hadi. Ee, sözleşmeyi kabul ettiniz. Abi yapma, abi yapma. He, olmadı. Tamam. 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 Aa, <gasps> Tom and Jerry. Oh my god. İlk defa bir oyunun bir çizgi filmle anlaşma yaptığını görüyorum. Bu beni garipsin. Yüz hadi. Hadi. Aç. Hmm, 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 hmm. Bu ne lan? Skip. Ne oluyor lan? Bu arada oyun dikey. Bu ne? He. He böyle oyun. E, tamam. Bu ne? Bir şey atıyorlar. Ha! Hangi tuşa basmam lazım? He tamam, bırakınca. Hop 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 hop. Ono. Ne oluyor? Bu ki? Aa! Geri mi? Oo, ne oluyor?
Aa! Aa! Öl. No no no. Hop. Zormuş. Öl. Peri mantığı değil mi lan bu? Aa. Ne? Ne, ne oldu lan az önce? Şimdi gel lan. Benim adam. Hamza lan. Geber lan. Nine nine. Ee? Ha, yani gücümüzü böyle gösterdik. Böyle gösterdik. Böyle yıktık. Bu arada şu bır bır patipime benziyor. Hop. Aa, Tom ve Jerry. Bu ne? Tamam. Ekip dedim. Ne yapacağım şimdi? Bastım. Upgrade dedim. Quick upgrade dedim. Ne oluyor? Tamam. Ee, start. Şimdi ne? Hmm. Bunlarla kapışacağız. Anladım. Tamam. Hadi. İnşallah müzikten telif yemem. Zaten çok büyük bir kanal değilim. Neden telif yiyeyim ki? Tamam, kolay bunlar. Geç bunları. Ateş. Perimi ver. Perimi ver. Bu kadar mı? E güzelmiş. Ben bunu oynarım. Oo, bu ne? Bu ne? Ne oluyor?
Ee, ee, ha. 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 Bir şey anlamadım. Ne istedim? Ona. Ölüyorum, sadece kafamı kaşıdım. Enerji küp. Enerji küp ne? Öl öl peri. Gittikçe zorlaşıyor bu arada. Bir de oyun sadece Android'den oynanıyor. Yani sanırsam. Öyle biliyorum. Perimi ver. Ananı satayım, perimi ver. Ee, Menka'nın. Ona. Aa, periler beni öldürüyor. Al şunları. Perimi ver. Perimi ver. Perimi ver. Perimi ver. Peri. Peri. Sana peri ver dedim. I said peri. Peri. Perimi ver lan. Tamam, böyle yapıyor. Modif. Arşiv. Modif. Upgrade. Update. Upgrade. Tamam. Anlık. Ha, bilmem ne. Çık. Tamam, sonra şimdi başlayacağız. Bir dakika, video sesim niye böyle garip geliyor ya benim? Veya az. Hmm. Aa, özel gücümüz var. Ona. Damage takedown. Bir şey yapmama gerek yok lan. Per. Peri. Peri. Perimi Give me my pay. Give me my penny. Yeah. Bop. Ana ana ne oluyor? Ateş bu bu bu. Şu iyi ya. Aa! Ölüyorum. Ona ne oluyor? Ne vuruyor bana? Ateş. Ateş ne işe yarıyor bilmiyorum açıkçası. He tamam. Peri alınca şey yapıyor. Ee, bu. Peri. Ay vur. Vurma şunları, vurma. Tamam şimdi boss. Tamam. Kart mı lan bu? Kral. Kral kartı. Eee. Bunu şimdi mi? Aa. Öleceğim. No. Hayır. Aa. Of. Of. Ay yanıyorum. Öl lan. Aa. Bu sefer olmaz. Prim. Aa, sanırım bu sefer oldu. Eğlenceli ha, sarıyor. Sizi de oynamanızı tavsiye ederim. Oo! Hadi. Hoppo. İşte bu. Uçaklar nasıl da hava Uçaklar nasıl havada kalabiliyor lan? Hmm. Bir şey değil mi? Görüntüsü Cuphead'e benziyor birazcık. Atom vezir ama.
Tamam. Train. Train ne birader? Aa. Evet. Şimdi bu. Equip. Ne oldu? Şimdi ee, buna, buna, buna. Ondan sonra evet. Hı. Hadi bakayım. Borazanın ne işe yaradığını bilmiyorum. Ee, bu. Bu. <laughs> Ee, tamam. Şimdi. Tamam ya, ben böyle A F K bırakırım vallahi. Ama boss gelirse işte o sıkıntı. Ee, bu. Tamam. Şimdi al. Al. A. Tamam. Bu. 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 Ha, Borazan'dan şöyle, şöyle, şöyle ses darbeleri geliyor. Aa. Oo. Çok pis vuruyor, çok pis vuruyor. Sadece şöyle pis mi oynuyor? Ne oldu lan? Ulan spamladığı yere bak.
Ee, bu. Tamam. Öl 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 peri. Öl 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 peri. Öl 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 peri. Öl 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 öl. Oh no, bu şey de ne? Bomba. Peri, periler. Alttan geliyorlar. Aa! Aa! Kuş atıyor bu. Aa! Hayır. yirmi elmas harcamak istemiyorum. Anasını satayım. Anasını satayım. <sighs> on altı dakika ne ara? Şunu al. Görüşürüz. Video bu kadardı.